Milliyetçi Hareket Partisi Nevşehir İl Başkanı Alkan Kararmaz, Kadın Kolları Başkanı Fatma Tümtürk ve beraberindeki parti heyeti Kapadokya TV Genel Müdürü Behçet Alkan'ı ziyaret ederek seçim stratejileri hakkında bilgiler verdiler.
MHP'nin vekilleri işin içine girdi. Ankara'yla görüştü.
AK Parti Nevşehir Milletvekili aday adayı Mutlu KARAYILAN da Kapadokya TV Genel Müdürü Behçet Alkan'ı ziyaret etti.
Benim hafızamda yer etti şimdi.
KARAYILAN aday adaylık sürecinde yaptıkları çalışmalar hakkında Kapadokya TV Genel Müdürü Behçet Alkan'a bilgiler verdi.
Şimdi adaylık kesin veya değil, böyle bir kaygı içerisinde değilim. Biz hizmet amacıyla yola çıktık. Diğer aday adayı arkadaşlarımız da aynı amaçla yola çıktılar. Ve hepsinin adaylığı yani kendine göre kesindir. Bizim kesinlik gibi bir kaygımız, bir beklentimiz yok. Allah'ın takdiri, insanlarımızın ve Sayın Genel Başkanımızın teveccühü uygun olursa inşallah gidip hizmetimizi yapacağız.
Milletvekili aday adayı KARAYILAN, milletvekili seçileceği takdirde hayata geçireceği projeleri açıkladı.
Benim inandığım projeler bugün neden Kozaklı bir Kızılcahamam olmasın? Bunun için neden bir çalışma yapılmasın? Neden Ürgüp akla geldiğinde farklı şeylerle değil de sadece turizmle akla gelmesin? Neden Gülşehir ve Avanos arasında bir Venedik deltası oluşturulmasın? Neden Venedik gibi bir memleketimiz olmasın? Çünkü Kızılırmak bizim için çok büyük bir nimet. Bu nimetten faydalanmak gerekiyor. Ve neden tarımda ıslah çalışmaları yapıp bir alternatif tarım çalışması yapılmasın? Yani biz alternatif tarım çalışmalarının yapılacağını, hayvancılıkta, üretimde yeni standartları yüksek bir üretimin oluşturulacağını, iş adamlarımızın ufkunun açılmasında katkı sağlayabilirsek katkı sağlayıp iş adamlarımıza özellikle istihdam noktasında Nevşehir'de yatırım yapmasının önünü açacağımızı, bürokrasi ile halk arasında, bürokrasi ile insanımız, iş adamlarımız arasındaki sorunları gidereceğimizi taahhüt ediyoruz.
Nevşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanı İsmail Ördü'yü de ziyaret eden Mutlu KARAYILAN, esnafların sorunlarını dinledi ve çözüm önerilerini anlattı.
Hizmetin yapılmadığını değil,